Alan Wake 1978'de doğdu. Babasını hiç görmemişti. Doğduğundan beri ışığa aşırı duyarlıydı. 7 yaşındayken annesi ona tıkırtı adını verdiği eski bir ışık düğmesi vermişti. Annesi Alan'a ışık düğmesinin karanlığı kovma gücü olduğunu ve bu düğmenin babasından ona kaldığını söylemişti. Artık Alan karanlıktan korkmuyor ve tıkırtıyı hep yanında taşıyordu. Alan genç yaşta Barry Wheeler ile arkadaş olmuştu. İkisi sürekli belaya bulaşıyordu. Genellikle bu duruma Alan sebep oluyordu. Barry ise onları kurtarıyordu. Bu arkadaşlık yıllar boyunca sürecekti ve yetişkin yaşlarına kadar devam edecekti. Ergenlik yıllarında Alan, Stephen King'in hayranıydı. Bu hayranlık Alan'a yazar olması için ilham kaynağı olmuştu. Henüz yazar olmadan önce Alan, hikayelerine ilham vermesi için gece bekçiliği ve değişik işlerde çalışıyordu. Gece bekçiliği işi sırasında Alice ile tanışmıştı. Alan'ın ilk kısa hikayesi Errand Boy, 1996 yılında Alan daha 18 yaşındayken Dark Vision dergisinde yayımlanmıştı. Bu kısa hikaye Alan Wake'in yazıları için temel oluşturacak pek çok motif içeriyordu. Bu hikayede görünen deniz feneri daha sonraki yaşamında Wake için önemli olacaktı. 2 yıl sonra 1998'de Alan alkollü olarak dışarıda olma ve darp suçlamasıyla başı belaya girmişti. Bir sonraki yıl Batı Hollywood'da mahkemeye çıkarıldı ancak hapis cezası almadı. Bir süre sonra Barry, kült televizyon dizisi Night Springs için yazar olarak Alan'ın işe alınmasına yardımcı olmuştu. Şov için deneme yazdığı ilk senaryolardan biri, Federal Bureau of Night Springs adlı gizli bir organizasyonun paralel bir boyutu araştırmasını yaptığı konuyu işliyordu. Alan, şov için birkaç bölüm yazdı ve sonunda daha geniş yazı kariyerine başlangıç yaptı. Alan, Alex Casey suç gerilim romanı serisinin ilk bölümünü yazdığında uluslararası düzeyde tanınmaya başlamıştı. Alan, 7 yıl içinde 5 Alex Casey kitabı daha yazdı. Hepsi çok satanlar listesine girdi. Barry, Alan'ın menajeri olmuştu. Alan huysuz ve şiddet eğilimli kişiliğiyle de tanınıyordu. Bu da birkaç kez paparazilerle kavgaya sebep olmuştu. 13 Ocak 2006'da kamerayı gözüne ittiği için Peter adlı bir adamı darp etmişti. Dava açıldı ancak Alan bunun için hapis cezası almadı. Bir noktada Alan, bekçilik yaptığı sıralarda tanıştığı yetenekli bir fotoğrafçı olan Alice ile evlendi ve New York'ta bir dairede yaşamaya başladılar. Alex Casey serisinin son kitabı olan The Sudden Stop'un yayınlanmasının ardından Alan yıllar boyunca kelime yazamadı. Eşinin endişesiyle Alice sıkıntıda olan sanatçılar hakkında bir kitap okudu. Bu kitap Dr. Emil Hartman adlı bir terapist tarafından yazılmış, Yaratıcının Çıkmazı adını taşıyordu. Alan'a yardım etmek isteyen Alice onu Bright Falls'a, Washington'un pastoral kasabasına tatil yapmaya götürdü. Alice'in umudu Alan'ın burada bir şeyler yazmasını sağlamak ve aynı zamanda Dr. Hartman ile terapi yapmasını sağlamaktı. Bright Falls'a doğru giderken Alan garip bir şeylerle açtığı bir kabus görmüştü. Bright Falls'a vardıklarında Alan ve Alice Oh Deer Diner'a gittiler. Kalacakları yerin anahtarlarını Carl Stuckey'den alacaklardı. Ancak Alan'a tuhaf yaşlı bir kadın anahtarları vermişti.
Carl couldn't make it. Unfortunately, he was taken ill. But I have the key for you and instructions on how to get to the lake.
Okay.
Alan ile Alice'i Cauldron Gölü'ndeki bir eve yönlendirmişti. O gece Alice, Alan'a neden buraya geldiklerini açıklamıştı. Alan'a bir daktilo gösterdiğinde Alan bu duruma kızarak oradan ayrıldı. Biraz sonra Alice, görünmez bir güç tarafından kaçırıldı ve gölün sularına sürüklenmişti. Alan onun peşinden göle atladı ancak bayılmıştı. Gözünü bir hafta sonra gölün birkaç mil uzağında kaza yapmış bir araçta açtı. Oraya nasıl geldiğini hatırlamıyordu. Alice'e ne olduğunu bilmiyordu. Alan ormanda ilerlerken rüyalarındakilere benzeyen canavarlaşmış insanlarla karşılaştı. Ayrıca Alan, ayrılış adını taşıyan kendi yazdığı bir yazının sayfalarını bulmuştu. Fakat bunu yazdığına dair hiçbir şey hatırlamıyordu. El yazısında etrafında gerçekleşmekte olan olayların tarif edildiğini fark eden Alan şaşkına dönmüştü. Nihayet bir benzin istasyonuna ulaştığında Şerif Sarah Brecker ile iletişime geçmişti. Eşinin kaybolduğunu ve Cauldron Gölü'ndeki kaldıkları yer hakkında bilgi verdi. Sarah, kaldıkları o yerin onlarca yıl önce depremde yok olduğunu söylemişti. Hatta Alan'ı gölün yanına götürdü. Kaldıkları evin orada olmadığını gören Alan şaşkına döndü. Daha sonra Alan polis karakoluna götürüldü. Burada Mott adında bir adam aradığında eşini kaçıran kişinin Mott olduğunu anlayan Alan, Mott ile pazarlık etmeye başladı. Bunun için Elderwood Milli Parkı'ndaki Lovers Peak'te onunla bir buluşma ayarladı. Alan'ın arkadaşı Barry, Alan için Bright Falls'a gelmişti. Daha sonra Alan, Mott'u bulmak için parka doğru yola çıktı. Mott, Alice için Ayrılış adlı yazının tamamını istediğini söyleyip kaçmıştı. Alan daha sonra Barry'nin yanına geri döndü. Ertesi sabah Wake'in hayranı olan Rose Marigold adlı bir garson, Alan'ın yazısını bulduğunu söylemek için aramıştı. Alan ve Barry, Rose'un karavan parkına gittiler. Bu sırada Barry, Alan'a bulundukları yerin yerel tarihini anlattı. Cauldron Gölü'ndeki ev, şair Thomas Zane'e aitti. Zane, sevgilisi Barbara Jagger'ı gizemli bir şekilde gölde kaybetmişti. Bir hafta sonra Cauldron Gölü'nün volkanik depremleri adayı sular altına gömerek Zane'i de alıp götürmüştü. Tüm bu bilgiler yerel bir derviş olan Cynthia Weaver tarafından yazılmıştı ve onun makaleleri Thomas Zane'in varlığıyla ilgili mevcut tek kanıttı. Alan ve Barry Rose ile buluştular ancak onu karanlık gücün etkisi altında buldular. Rose, Alan ve Barry'yi bayılttı. Saatler geçmişti. Ayıldıklarında karavan parkına polislerin geldiğini gördüler. Alan, FBI ajanı Robert Nightingale ile karşılaştı. İstikrarsız ve sarhoş olan Nightingale merhametsizce Alan'ı yok etmeye istekliydi. Daha sonra Alan, Alice'i kaçıran adamın onu Mirror Peak'te beklediğini bildiği için oraya doğru kaçmaya başladı.
Alan buluşma noktasına vardığında Moth'u karanlık gücün merhametiyle çaresiz bir halde bulmuştu. Bu güç ona kafede gördüğü yaşlı kadın formunda görünmüştü. Mott aslında hiçbir zaman Alice'i kaçırmadığını söyleyerek Wake'i patronunun isteklerine uymaya zorlamak için bu yolu seçtiğini açıkladı. Bu noktada Alan ve Mott, Cauldron Gölü'nün sularına düşmek üzere bir uçurumun kenarından atıldılar ve Alan gölün sularından görünmez bir figürün onu çektiği anda bilincini kaybetti. Alan, Cauldron Gölü yurdunda Dr. Hartman'ın gözetiminde uyanmıştı. Hartman, Alice'in Cauldron Gölü'nde boğulması sonucu Alan'ın psikotik bir çöküntü yaşadığını iddia ediyordu. Alan, Hartman'a inanıyordu. Ancak işler daha kötü hale gelmemesi için onunla işbirliği yapıyordu. Yurtta konaklarken Alan, doğaüstü olaylarla geçmiş deneyimi olan eski rock müzisyenleri Odin ve Thor Anderson ile tanıştı. Odin ve Thor, Alan'a karanlığı durdurmanın bir yolu olduğunu, bunun da çiftliklerinde olduğunu söylemişlerdi. Daha sonra Alan'a oraya gitmesini söylediler. Yurt, garip varlıklar tarafından saldırıya uğramıştı. Bu durum Alan'a Barry ile kaçma fırsatı vermişti. Alan, Mott'un aldatmacasının arkasındaki kişinin Hartman olduğunu keşfetti. Hartman, Alice ile yaptığı görüşmelerin ses kayıtlarını kullanarak Alan'a onu kaçırmış gibi düşünmesini sağlamıştı. Hartman'ın amacı, yıllardır ilgilendiği diğer sanatçılarla yaptığı gibi Alan'ın yazılarının içindeki gücü kullanmaktı. Alan ve Barry, Anderson çiftliğine vardılar. The Poet and the Muse'un kaydını buldular. Bu, Cynthia Weaver'ın karanlığı durdurmanın anahtarı olabileceğini gösteriyor gibi görünüyordu. O gece Cauldron Gölü suyuyla karıştırılmış Anderson'ların ev yapımı içkisinin etkisi altında olan Alan, hatırlamadığı hafta boyunca neler olduğuna dair bir rüya gördü. Alice, karanlık varlık olarak bilinen doğaüstü bir güç tarafından kaçırılmıştı ve Alan'ı onu geri getirmek için ayrılışı yazmaya teşvik etmişti. Cauldron Gölü, sanat eserlerini gerçeğe dönüştürme gücüne sahipti ve Alan ayrılışı yazarak karanlık varlığın gerçekliğe çıkmasını kolaylaştırıyordu. Karanlık varlık bunu daha önce Zane ile yapmıştı. Zane, Barbara Jagger'ı geri getirmek istemişti ancak sonuç Jagger'ın karanlık varlık tarafından kontrol edilen bir hale gelmesine sebep olmuştu. Zane yaptıklarını silmek için varlığını yok etmişti. Karanlık varlığı yeniden derinlere götürmüştü. Karanlık varlığın aldatmacasını fark eden Alan, ayrılışın hikayesini değiştirmeye karar verdi. Kendisini ana karakter olarak yazacaktı. Olayın yaşandığı evde ona yardım etmek için Zane'in geldiği şekilde yeniden yazdı. Alan uyanınca Robert Nightingale tarafından tutuklandı ve Bright Falls Şerif İstasyonu'na götürüldü. O gece karanlık varlık bir kez daha saldırdı. Nightingale'i alarak Alan'ı, Barry'i ve Sarah Bricker'ı serbest kalmasını sağlamıştı. Üçlü, Cynthia Weaver'ı aramak için Bright Falls barajına doğru yola çıktı. Weaver, Zane'in ona karanlık varlığı yenmenin anahtarını verdiğini açıkladığını söyledi. Bu da Zane'in hikayeye Alan'a savaşma şansı vermek için eklediği bir silahtı. Karanlık varlığı durdurup Alice'i kurtarmanın yalnızca kendisinin görevi olduğuna karar veren Alan, Barry ve Bricker'ı geride bırakarak Cauldron Gölü'ne gitti. Alan, Cauldron Gölü'ne vardığında gölün sularına daldı. Kendini karanlık yer olarak bilinen soyut bir alternatif boyutta buldu. Alan'ın dünyasının aksine karanlık yer öznel ve kavramsaldı. Bu da sanat eserlerinin manipülasyonuna müsait olmasını ve bunun sonucunda gerçekliğe dönüşmesini sağlıyordu. Alan, Zane'in yardımıyla karanlık yeri keşfetti ve bu süreçte kendisini Bay Çizik olarak adlandıran çift kişiliğe sahip bir kopyasıyla karşılaştı. Alan suya gömülü evin yanına vardığında Jagger ile karşılaştı ve onu düğmeyi kullanarak yok etti. Hikayenin dengelenmesi gerektiğini fark eden Alan, ayrılışın sonunu yazmaya başlamıştı. Bu da Alice'in karanlık yerden kaçmasına izin verirken kendisini oraya sürekli olarak hapsedecekti. Hala karanlık yerde tutsak olan Alan, kendini garip varlıklar tarafından kovalanırken buldu. Bu garip varlıklar, Alan'ın deli bir versiyonu tarafından kontrol ediliyormuş gibi görünüyordu. Zane, Alan'ın karşısına çıkıp karanlık yerin rüya gibi doğasını açıkladı ve Alan'ın varlığının ikiye bölündüğünü belirtmişti. Deli Alan, normal Alan'ın kuşkularına ve korkularına boyun eğerken, normal Alan kontrolü geri kazanmaya çalışıyordu. Alan, karanlık yerin değişen manzarasında ilerleyerek deli Alan'ın yarattığı kaostan kaçınarak Bird Leg adlı kabine geri döndü. Diğer yarıya yeniden hakim olan Alan, karanlık yerden kaçmasına izin verecek ayrılışın devamı olan Return üzerinde çalışmaya başladı. Alan Return'u yazmaya devam ederken karanlık yerin gücü gerçekliği etkilemeye devam ediyordu. Nihayetinde Alan'ın ikizi olan Bay Çizik serbest kalmıştı. Bay Çizik'in doğuşu Alan hakkında dolaşan söylentiler ve komplolarla tetiklenmişti. Onu deli, sadist bir seri katil olarak görenler vardı. Bay Çizik bu uydurma Alan'ı somutlaştırdı ve Alan'ın hayatını ele geçirmek amacıyla gerçek dünyada can buldu. Alan onu durdurmak için eski Night Springs bölümlerinden birinin konseptini kullanarak kendini Arizona'da var olmayan bir kasabada gerçekliği yazmak için buldu. Bay Çizik'in de belirdiği bu kasabada Alan onu yenmek için yazdığı yazıyı gerçekleştirmeye başladı. Bunun için karanlık yerin gücünü kullanarak kasabadaki sahneleri Return'inkilerle eşleştirdi ve böylece gerçeklikte değişiklikler katalize etti. Sonunda Alan, Return'ün son bulacağı Drive-In sinemasına ulaşmayı başarmıştı. Ancak Alan bunun aslında bir tuzak olduğunu ve Bay Çizik'in onu hiçbir zaman mağlup edemeyeceği bir zaman döngüsüne soktuğunu keşfetmişti. Baştan başlamak zorunda kalan Alan tekrar Return'ün sonuna kadar ilerledi ve final sahnesi hakkında daha fazla ipucunu birleştirerek hikayeyi daha doğru bir hale getirdi. Üçüncü ve son döngünün ardından hikayenin finalini harekete geçirmeyi başarmıştı. Hikaye, Alice'in ilişkilerine saygı olarak yaptığı bir film olarak sonlanmıştı. Filmde Bay Çizik yok oldu ve Alan Alice ile yeniden bir araya geldi.
I love you.
I love you.
They both feel it. He's home at last. Are these actual events or merely a dream?